Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir bazlama tarifiyle geldim. Bu arada bazlamalarımızı ocağımızda tavada değil bazlama makinesinde pişireceğiz. Sağ olsun annem bana hediye etti. Kendine kullandığı bazlama ekmeğini artık kendi kullanmadığı için bana verdi. Hemen hamuruyla başlayalım isterseniz. Şöyle ben 1 kilogram kadar unumu, tuzumu ve yarım paket kadar yaş mayamı ilave ettim. Ve suyumu ilave ediyorum. Bu kadar bazlama hamuruma başka bir şey koymuyorum arkadaşlar. Hamurumun suyunu verdikten sonra şöyle hafif bir toparlandıktan sonra tezgahımın üzerine aldım. Özlü güzel bir şekilde yoğuruyorum arkadaşlar. Yoğurmak gerçekten çok önemli. Hamur işinde özellikle ekmeklerde ne kadar yoğurursanız o kadar güzel bir sonuç alırsınız. Şöyle yumuşak, ele yapışmayan bir poğaça hamuru gibi diyelim. Yoğurduktan sonra kapağını kapatıyorum. Üzerini örtüp eğer ki odanız sıcaksa oda sıcaklığında, değilse de üzerine bir sofra bezi örtün. Ve mayalanması için şöyle bir 40 dakika kadar bekledim. Hamurum 2-3 misline kadar çıktıktan sonra şöyle tezgahımın üzerine bir miktar un serptim ve hamurumu alıyorum. Dediğim gibi ben makinede yapacağım için makine çok büyük ve ben onun için 3'e böldüm sadece. Bu çok bir hamur aslında, tavada yapmış olsaydık küçük küçük yapacaktım. Makinemiz büyük olduğu için orada 3 tane beze olarak ayırdım arkadaşlar. Dediğim gibi eğer ki tavada yapmış olsaydım şu an tuttuğum bir bezeden en az 3 tane bazlama ekmeği çıkmış olacaktı. Makine büyük olduğu için dediğim gibi büyük tutmak istedim bezelerimi. Ona göre piştikten sonra bıçakla istediğim boyutlarda keseceğim zaten.
Bu şekilde bezelerimi yapıyorum. Bekletmiyorum. Hiç makinemi bu arada fişini taktım. 250 dereceye kadar ısısı yükseliyor arkadaşlar. Gerçekten çok çabuk ve çok güzel pişiriyor. Şöyle sizlere şimdi birazdan göstereceğim. Bezelerimi yaptıktan sonra sonradan açıyorum. Şöyle sizlere makinamı göstereyim arkadaşlar. Belki sizlerde de vardır. Gerçekten <laughs> hayat kurtaran bir şey diyebilirim. Şöyle ayarını da göstereyim sizlere. 250'ye kadar ısısı var. Şöyle kontrol ediyorum. Bu arada kenarlarında şöyle duran aparatlar, üst kapağını yukarıya doğru çektiğinizde oraya takıyorsunuz. Ekstra lahmacun ve ekstra bir teli var içerisinde, ben onu çıkardım. Onlarla da yemekler veya et türü şeyler, böyle şişte kebap türü tarzı şeyler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Onları da ilerleyen günlerde yapacağız sizlerle birlikte. Şöyle ben artık bazlamalarımı açmaya başladım. Gerçekten büyük tutmuşum. Bayağı bir büyük bazlamalar oldu. Bu arada makinem orada ısınıyor. 50 ile 250 arası ısınma derecesi var. Gerçekten çok güzel o yönden. Şöyle hemen ekmeklerimi açıyorum. Bazlama makinamı şöyle kapağını açtım. Yeterince ısındığını fark ettim. Şöyle hemen bazlamamı içerisine atıyorum. Düzgün bir şekilde orantıladığımda kapağını kapatıyorum. Ve ben belli bir miktardan sonra şöyle zaten kontrol ediyorum. Alt üst çeviriyorum. Tabii bakmak daha iyidir ama gerçekten hepsi zaten orantıda pişiyor. Ama bir tık sanki altı daha çabuk pişiyor gibi geldi bana. Şöyle ben dediğim gibi sağlı sollu hep çevirerek kontrol ederek yaptım. Orada pişerken diğer bazlamamı açtım ben. Ve gerçekten birbirinden ayrılarak kabardı hamurumuz, bazlamamız gerçekten çok güzel oldu. Zaten şöyle şiştikçe o aparat, yani üst kapak kendini yukarıya doğru alıyor zaten. Çünkü aradaki bazlama şöyle görüyorsunuz kabarmaya başladı. Bu da hamurumuzun aslında bir tık güzel olmasından dolayı, iyi yoğurmamızdan, iyi mayalanmasından dolayıdır. Buna da dikkat edin. Dediğim gibi ne kadar yoğurursanız, ne kadar bekletirseniz o kadar güzel olur. Şöyle görüyorsunuz zaten kapak artık kapanmıyor, ara kapak. Çünkü bazlama şöyle gördüğünüz gibi nefes alıyor resmen. Bazlamamız çok güzel oldu.
Şöyle sizlere daha yakından göstermek istiyorum. Ekmeğiniz piştikçe, bazlamanız böyle kabardıkça zaten kendi kendine makineniz böyle havaya doğru yükseliyor kapağı. Ve gerçekten çok güzel pişiyor. Hiçbir şekilde hamur kalmıyor. Diğer tavada yaptığımızda ister istemez yandı oluyor. Yok işte pişmedi. Orantısı veya kalın oldu, ince oldu. Bunu koyduğunuzda direkt üst kapak zaten hepsini direkt kapattığında tüm hepsi bir orantıda, bir kalınlıkta ve bir şekilde pişiyor. Şöyle görüyorsunuz makine gerçekten çok güzel pişiriyor. Sağ olsun annem. <laughs> Ben böyle bunlarla uğraştığım için, ekmeğimi kendim yaptığım için o da bana bunu verdi. Allah razı olsun ondan. Üçüncü bazlamamı da koydum. Şöyle zaten çok tamamen ısındığında artık daha çabuk pişiyor. Şöyle görüyorsunuz hamurumuzun, bazlamamızın ne kadar güzel olduğunu, hemen kabardığını. Zaten kapağını kapattığınızda o bazlamanın içindeki hava tüm bazlamanın içerisine gezip bazlamanızın tamamen her tarafının pişmesini sağlıyor. Bundan sonraki şeyde belki lahmacun yapabilirim. Dediğim gibi altında içinde bir teli de var. Bir sonrakinde belki lahmacun yaparız sizlerle birlikte. Şöyle ekmeklerim pişti. Gerçekten çok güzel. Tabii daha çok bekletebilirsiniz rengini daha daha çok koyu isterseniz. Ben bu şekilde istedim ve şöyle yumuşacık şu en son attığım biraz sıcak. Yumuşaklığını görebiliyorsunuz. Gerçekten <laughs> pamuk gibi ve o kadar güzel ki hiçbir şekilde ne bir hamur kalıyor ne bir şey. Ben dediğim gibi fazla yaptım. Şöyle elimin altında difrizimde olsun. Bazen unum olmuyor. Ya da böyle ekmek olmuyorsa hemen oradan çıkarıyorum. Ben ikiye bölerek difrizime attım fazlasını. Bu arada difrize atarsanız da mutlaka ılık bir şekilde atın. Tam soğumadan. Hafif ılıklığı üstüne olsun. Şöyle ekmeğimizin arasının boşluğunu görebiliyorsunuz. Çok güzel pişti. Hiçbir şekilde hamur kalmadı.
İstediğinizi, dilediğinizi içerisine koyabilirsiniz gerçekten. Minik minik de yapabilirsiniz. İsterseniz o şekilde de pişirebilirsiniz. Yumuşaklığını görebiliyorsunuz, fark edebiliyorsunuz. Hem çok yumuşak hem çok lezzetli. Hem de hiçbir şekilde hamur kalmıyor. Bir tanesini de sizlere şöyle bölerek içinin dokusunu da göstermek istiyorum. Hiçbir şekilde hamur kalmadı ve çok lezzetli bir ekmek oldu. Dediğim gibi makinamda sadece bazlama değil birçok şeyi yapabileceğim. Ona çok sevindim. Geri kalan, arta kalan ekmeğimizi de kestiklerimi buzdolabı poşetine koyduktan sonra difrizime atacağım. Şöyle sizlere göstereyim. Yeterince ılıdıktan sonra artık buzdolabı poşetine koyup difrize atacağım. Şimdiden yapacak herkese kolay gelsin. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.